E, ben öncelikle bu çalışmaların hepsinin çok verimli ve faydalı olmasını temenni ediyorum. E, bizim siyasette bir özelliğimiz vardır biliyorsunuz. Zaten AK Parti'nin e, halkın gönlünde yer etmesini sağlayan en temel özelliği de budur. Biz hiçbir zaman e, siyaseti kapalı kapılar ardında, bir takım fanusların içerisinde, halktan kopuk ve ülkenin gerçeklerinden kopuk bir şekilde hiçbir dönemde yapmadık, hiçbir dönemde yapmıyoruz. Bunu bizim en temel özelliğimiz, e, şartlar ne olursa olsun milletin içinde olmak, milletle birlikte taleplerini, beklentilerini tespit etmek ve bunu siyasal karar mekanizmalarının içerisinde e, yansıtabilmektir. E, şu anda mesela bugün onlarca farklı ilimizde çok sayıda arkadaşımızın, işte Sayın Cumhurbaşkanımız da bugün İzmir'de e, fevkalade önemli törenler, toplantılar yaparak e, bu anlamda halkımızın e, taleplerini, beklentilerini tespit etmek ve hizmeti milletimizin ayağına götürmek için e, seferberlik halinde e, gayretimizi ortaya koyuyoruz. E, Türkiye'nin e, yarın sabah basınla birlikte bu konuları konuşacağız ama Türkiye'nin zor bir süreçten geçtiğini biliyoruz. E, bu zor süreçlerde inşallah hep beraber teenniyle e, ve aklı selimle bu süreçleri atlatacağız. E, Türkiye'de özellikle son bir hafta içerisinde yaşadığımız e, kurlardaki aşırı yüksekliğin e, vatandaşımızın üzerinde oluşturduğu, özellikle alım gücü bakımından oluşturduğu etkilerin farkındayız. Ekonomiyle ilgili her meseleyi bütün detaylarıyla biliyor, takip ediyor ve bunlarla ilgili tedbirlerimizi sadece güncel olarak değil, uzun vadeli tedbirlerimizi de alarak yolumuza da, e, devam ediyoruz. Bizim özellikle son dönemlerde Türkiye ekonomisinde çok önemli bir aks değişikliğine, makas değişikliğine gidildiğini hep beraber izliyorsunuz. O da şudur: Türkiye üretimi, istihdamı, yatırımı, ihracatı, yani reel ekonomiyi esas alan bir kalkınma modelini ve ekonomik modeli e, uygulamaya koymuştur. Pandemi şartlarının ağır baskısına rağmen Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında inşallah yüzde dokuz on aralığında büyük bir büyümeyi ortaya koyacak olması da bu tezin ne kadar doğru olduğunu ispat etmiş olan e, önemli bir gelişmedir. Dünyanın birçok yerinde tedarik zincirleri kırılırken, insanların temel maddelere, gıda maddelerine bile ulaşımda zorluk çekerken, vakti zamanında alınan tedbirler dolayısıyla Türkiye bu süreci mümkün olan en düşük hasarla, en ufak hasarlarla atlatmak için e, gayret ediyor. Sonuçta bir ülkenin ekonomisinin gücü sadece bir tek bir iki rakama bakarak değil, sadece dönemsel bazı gelişmelere bakarak değil, o ülkenin üretim gücü ve kapasitesine bakarak değerlendirilir. Türkiye bugün Milli savunma sanayinden e, işte makine ve teçhizata kadar birçok alanda uluslararası piyasalarda mallarını, ürünlerini e, satabilecek, rekabet edebilecek güçlü bir ülke konumuna doğru gelmiştir. Ve inşallah daha da güçlenerek devam edeceğiz. Bu anlamda Türkiye'de yaşanmış olan bu son dönemdeki spekülatif e, gelişmeleri de e, kayda geçiyoruz. Şunu çok açık söyleyeyim. E, bir iktisatçı olarak şu yaşadığımız gelişmenin hiçbir rasyonel gerekçesi yoktur. Şöyle bir sebep oldu da bu sebepten dolayı bu kadar e, büyük bir spekülasyon ortaya çıktı diyebileceğimiz hiçbir ekonomik gerekçe yoktur. Bunları Türkiye atlatabilecek e, bir güce sahiptir. E, kararlılıkla e, bu süreci atlatacağız. Burada bazılarının ortaya çıkan bu olağan dışı e, gelişmeyi fırsat bilerek sokakları hareketlendirmeye çalışması gerçekten doğru bir şey değildir. Biz bu anlamda e, muhalefetin e, legal meşru mitinglerle hükümete karşı görüşlerini dile getirmesinin demokrasinin bir gereği olduğuna tabii ki inanırız. Ama buradan bir kere daha e, söylemek isterim ki e, sokakları illegal bazı unsurların gösteri alan, alanı haline getirilmesine başta muhalefet de müsaade etmemelidir. Bu anlamda e, Türkiye bu süreci aşacak. Aşmanın yolu e, teenniyle, aklı selimle, sabırla bu e, süreci geçebilmektir. Ben e, bu nihayetinde dövizdeki aşırı oynaklık belli bir noktaya geldi. Şimdi e, daha da aşağı doğru gidecek. Bunu hep beraber göreceğiz. Daha da önemlisi oynaklık da ortadan kalkarak milletimiz inşallah önünü görebilir bir noktaya çok kısa bir süre içerisinde gelecektir. Bunu söylerken e, şunun da altını çizerek ifade ediyoruz. Tabii ki bu süreçlerde vatandaşımızın alım gücünde bazı e, değişmeler oldu. Olumsuz anlamda değişmeler oldu. Kısa vadede de bunu ortadan kaldıracak, başta hemen önümüzdeki ayın başında e, uygulamaya girecek olan asgari ücretin tespiti meselesi olmak üzere biz bütün dar gelirli, düşük gelirli vatandaşlarımızın bu süreçlerden e, olumsuz etkilenmemesi için, madem fiyatlar çok geriye çekilemiyor, onların alım gücünü ileriye artır, e, çıkaracak, yukarıya çıkaracak düzenlemeleri yapmakla yükümlüyüz. Ümit ediyorum ki asgari ücretle bütün e, vatandaşlarımızın e, tamam hakkaniyete uygun bir şey oldu diyebileceği noktada tespit edilecek. Ayrıca dar gelirli e, e, insanlara, kesimlere şimdiye kadar olduğu gibi pandemi süresince bundan sonraki süreçlerde de destekler verilecek ve bu zor zamanı atlatacağız. Şundan emin olun, e, bu zor zamanları geçtiğimizde önümüz aydınlıktır. Türkiye bütün dünyanın yalpaladığı, Sadece sağlık bakımından söylemiyorum, ekonomik bakımdan da yalpalandığı, bütün dünyada fiyatların olabildiğince yükseldiği ve insanların dünyanın çok zengin ülkelerinde bile marketlerde neredeyse ürün bulamadığı dönemlerde Türkiye sağlam bir şekilde ortada e, durmuştur. Yapısını korumaya çalışmıştır. Evet, belli olumsuz etkilerin biz de etkisi altındayız ama bunları aştığımızda önümüzde çok yeni fırsat e, alanlarının olduğu, yeniden güçlü büyük Türkiye'yi kurabilmek için ekonomik alanda da halkımızı rahatlatacak, daha ileriye götürecek, ülkenin daha da fazla gelişmesini, kalkınmasını sağlayacak çok önemli fırsatların önümüzde olduğunu görüyoruz. Hep beraber birlik içerisinde, e, dirlik içerisinde bu süreçleri aşacağız ve inşallah e, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört seçimleriyle birlikte de Türkiye'nin önü daha da rahatlamış, daha da açılmış bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Ağzınıza sağlık.